Sadece Dybala Galatasaray'ın planlarında değil. İşte bize güç katabilecek Brezilyalı yıldız. Brezilyalı forvet Antony, bir zamanlar Manchester United için önemli bir oyuncu olarak görülüyordu. Ancak bugün zorluklarla karşı karşıya. Galatasaray, Antony'nin eski parlak formunu geri kazanıp Ajax dönemindeki gibi üst düzeyde oynayabileceğine inanıyor. Dybala ilk seçenek gibi görünse de Galatasaray'ın hedefinde Antony de var. Antony ve Dybala arasında ben Arjantinli oyuncuyu tercih ederim. Ancak Antony hızlı ve yetenekli bir forvet, bu yüzden kötü bir transfer olmaz. Eğer sen de Dybala'yı tercih ediyorsan videoyu beğenmeyi unutma. Antony'den yanasan videoya dislike at, anlaştık mı?